Kurtlar Vadisi'ndeki 34 TK 053 plakalı, orada en sevilen karakterlerden bir tanesi olan Süleyman Çakır'ın aracı. Ve de şimdi tam Kurtlar Vadisi'nde bir böyle kovalamaca sahnesi gibi oldu.
Evet. Aynen.
Müthiş zevk aldım bu arabadan. Arkadaşlar merhaba. Bugün inanılmaz bir aracın içindeyiz. E38 kasa BMW L7 98 model. Müthiş bir araç biliyorsunuz. Çok az sayıda üretildi. Böyle 899 tane üretildi ama 2-3 tane de fabrikasında vesaire bu tip yerlerde var. Ama bu aracın daha özel bir durumu var. Dizi dünyasında bazı araçlar kullanılıyor. Belki de dizi dünyasında kullanılmış en önemli araçlardan bir tanesi de bulunduğumuz L7. Nedir? Kurtlar Vadisi'ndeki 34 TK 053 plakalı BMW L7. Yani orada en sevilen karakterlerden bir tanesi olan Süleyman Çakır'ın aracı. Hatta kendisi biliyorsunuz dizide böyle vefat ettiği zaman gıyabi cenaze namazı bile kılındı. Öyle önemli bir karakterdi, seviliyordu. Şimdi bu arabanın içinde bulunma şansını elde ettik. Şimdi yanımda Hasan var. Ve de Hamdi var. Ne haber Hamdi? Ne yapıyorsun? <laughs> Teşekkür ederim, çok sağ ol. Hamdi aracın şoförü. Hasan da bize bu araçta böyle çekmemizde vesile olan arkadaşımız. Şimdi senle başlayalım Hasan. Bir anlatsana ya, bu nasıl geldi bu araç bize böyle? Bizi nasıl buldun? Çok memnun olduk gerçekten. Herkes de çok merak ediyordu.
Açıkçası bu aracı ben de çok merak ediyordum. Gerek plakasından gerekse işte dizideki heybetli görüntüsünden dolayı. Yani beni de ilk aracı merak saldığım nokta, araç 2003 yılının Mayıs ayında trafiğe çıkmış gözüküyordu. Ama dizi 2003 yılının Ocak ayında başlamıştı. Yani işte araç trafiğe çıkmadan mı dizide kullanılıyordu gibi araştırmaya başlarken bir anda kendimi ben de araç sahibinin odasında buldum aslında.
Kendisine de teşekkür ediyoruz. Bu arada bu fırsatı bize verdi.
Evet. Daha sonra işte araç hakkında derin araştırmalar yapmaya başladım. Ve de tesadüfen bu plakanın yine Deli Yürek dizisinde, yine Osman Sınav'ın yapımcısı olduğu Deli Yürek dizisinde ağabey karakterini kullandığı gri BMW'de olduğunu fark ettim. O da aynı abinin aracıymış. Yani evet, kendisiyle sohbet etme imkanımız oldu işte.
<laughs>
Kendisi dedi o araç da benimdi dedi. 12 kilometresi dolunca, tabiri caizse vadesi dolunca onu satmış. 99 yılının Aralık ayına doğru Kosifler'den bu aracı almış.
Evet, 98 model.
Evet, 99 yılının Kasım aralığında trafiğe çıkmış.
Evet, makyajsız kasa.
Makyajsız kasa, aynen.
Evet, makyajsız kasa E38'lerden arkadaşlar.
Hı.
Ve de şöyle bir ben hemen teknik olarak L7'nin olayından bahsedeyim. Normal biliyorsunuz E38 kasa biz 740 IL çekmiştik. O yüzden bu araçta böyle işte E38 kasanın tarihinden falan bahsetmeyeceğim. Orada bakın yukarıda var linki. Oradan bütün tarihiyle alakalı bilgi alabilirsiniz. Ama L7'nin şöyle bir özelliği var normal E38 kasalara göre. Short dediğimiz o en kısa versiyonlardan L olanlar 14 santim daha uzun. Yani yaklaşık şu kadar. Bu araç İL'lerden, yani o 14 santim uzun araçtan 25 santim daha uzun. Totalde de böyle 39 santimlik bir fazlalığı var. Neredeyse yatacağım o derece. Hatta ayaklarımın dibinde böyle ayrı şeyler de var. Böyle paspasımsı ayakları rahat ettiren. İnanılmaz bir diz mesafesi var. Şöyle biraz işin geyiğini yapalım değil mi?
Aynen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar 6, 7 karış yer var önde. Sonuçta bu araç bir yarı limuzin.
Araç 97-99 yılları arasında üretiliyor. İşte 99 yılında üretilenler zaten en az sayıda olan 99 yılında olanlar var. Onlar makyajlı kasa. Ülkemizde toplam 8 tane falan var yani. Ben 8 taneye kadar bulabildim şu an bu araca merak saldıktan sonra. Ama bunların 3 tanesi trafikte. Yani geri kalanları nasıl trafikte değil? İşte kimisi koleksiyonda, kimisi çekme belgeli, kimisi veyahut da trafikten men edilmiş bu tarz araçlar. İşte bir tanesi de şu an bindiğimiz zaten bu meşhur Süleyman Çakır'ın aracı. 4 araç Ankara'da, bir tanesi İstanbul'da.
Ankara'da memleketimde amma araç varmış be. <laughs>
Evet, bir tane de işte makyajlı kasalardan bir tanesi Antalya'da duruyor. Jantları falan farklı. Bir tane otelin lobisinde yatıyor orada, sergileniyor.
Evet, çok ilginç. Bu arada seninle hafif böyle bir ara verelim. Ben en çok tabii şunu merak ediyorum. Hamdi aracın şoförü, plaka ilgi çekici. Araç desen çok çok ilgi çekici. Böyle neler yaşıyorsun Hamdi ya? Onu bir anlatabilir misin bize? Çok merak ettik gerçekten. Birinci elden bir duyalım şunları.
Keyifli sürüşü var. Yani şu arabadan aldığım keyfi ne Range'den ne Mercedes'ten ne bileyim başka bir arabadan almıyorum.
Ki çok farklı araçlar kullanıyorsun sen.
Ki çok farklı araçlar kullanıyorum, evet, işim gereği.
Doğru.
Yani bundaki keyfi hiçbir şekilde almıyorum yani. Bununla bir uzun yola gidiş apayrı bir güzel.
Kokpiti bile deri kaplı bu arada.
Yani.
Bunlar özel tabii artık bir BMW 38'in gelebileceği son nokta olduğu için.
Son nokta, aynen öyle.
Peki mesela sokakta falan giderken plakaya takılan, arabaya takılan ne gibi böyle şey maceralar yaşıyorsun?
Tabii çok oluyor. Atlıyorlar, bu Çakır'ın arabası mı falan filan böyle.
Araç sahibi abimiz bir Rize'ye gitme olayından bahsetmişti. Hamdi abi sen var mıydın o yolculukta?
O yolculukta ben yoktum.
Aracı yürütmediler diyordu.
<laughs> Aracı yürütmediler mi diyorlar?
<laughs> Ay, aracı yürütmediler diyordu.
<laughs>
Çekici üstünde gönderdik aracı.
Çekici üstüne gönderdiniz ya, işte böyle ilginç şeyler.
Evet.
Yani araç kendisi ayrı bir alem, plakası ayrı bir alem. Hal böyle olunca da arkadaşlar işte ortaya güzel bir video, güzel bir anı çıkıyor. Bu arada ben motorundan da şöyle kısaca bahsedeyim. Bu araçta bir V12 motor var. Yani biz 8 silindiriz arkadaşlar. 4 fazlamız var burada. 326 PS güce, 490 Nm'de torka sahip.
Aracın toplam uzunluğu da 5,5 metre. Normal ağırlığı da böyle 2,2 ton civarında. Yani bu motor rahatlıkla taşıyor. Sıfırdan 100 km bölü saat hıza yaklaşık 6,5 saniyede de çıkabiliyor.
Evet, 6.8 saniye.
Büyük bir araç olması. Evet. O kadar da şey. Sen yaptın mı hiç Hamdi ya böyle bir hız denemesi vesaire?
Zonguldak'a gitmiştim. Bir 240 ibreyi dayadım yani. Sonra dayadım yani.
240'a dayadın.
Resmen yola böyle yapıştığımı hissediyordum yani.
Yapıştın. Hiç böyle tereddüt falan böyle şey hissetmiyorsun değil mi?
Hiç tereddüt falan yok. O kadar emniyetli böyle. Ben onu anlatamam.
Yaşanır diyorsun.
Yaşanır o, onu anlatamam.
Zaten az önce Beylerbeyi'nden kalkışta yani öyle kalkış görmemiştim ben.
Evet. Peşinde evet, Hamdi'nin takipçisiydik, orada geldik.
Evet.
<laughs> Bir şey uçtu gitti böyle.
Evet.
Hakikaten motor dehşet bir motor. BMW'nin özel motorlarından bir tanesi. Hatta bu motoru çok farklı araçlarda da kullandı. İşte 850'de kullandı. Oo. Ses de böyle ne kadar tatlı tatlı geliyor.
Aynen. Yani BMW sesi geliyor insan kulağına.
Geliyor ve de bu araç bir de daha da yalıtımlı olduğu için mesela ben E38 V8'e bindim. V12 ve daha yüksek hacim motor olmasına rağmen, bunda da yalıtım daha fazla olmasına rağmen o ses çok daha az geliyor arkaya.
Aynen. Bir de Türkiye'de tek bir tane olan bunun grisi var. Evet ama henüz daha onu bulamadım. Nerede olduğunu, olduğunu. Eğer kısmet olursa onu da bulursam o 99 modelmiş. Dediğim gibi makyajlı kasa işte o.
Bak.
Onun da ünlü sanatçılardan geçmişte birisine ait olduğunu duydum. Ama şu an kendisi zaten vefat etti sanatçı. Kimde çocukları sahip çıktım acaba? Daha bulamadım. İnşallah kısmetse onu da bir çekeriz, şey yaparız.
Bunu da çekelim. Hatta ben şöyle düşünüyorum.
Evet, bunu da çekeriz.
Bu araçla yeni bir seri bile başlatabiliriz. Bu da böyle bir araçla en top olarak en üstten başlatmış oluyoruz.
Ya aynen.
Nedir? Ünlü arabalar.
Aynen. Ya mesela Kurtlar Vadisi'ndeki araçların hepsi aslında özel.
Böyle dizilerde oynamış vesaire. O da güzel olabilir.
Yani şimdi bu araçtan tutun tam mesela Derya Çakır vardı.
Evet.
Çakır'ın kız kardeşi, Süleyman Çakır'ın kız kardeşi.
Doğru.
Bindiği Ford Mustang vardı. O da 99 model V8 Convertible.
Amma döndük be.
Evet.
<laughs> Hamdi. Bir de köklerini hemen sırtta hissettim ben. Ve de virajlı bir yolda gidiyoruz.
Evet.
Arkadan da ne kadar tatlı bir şekilde böyle bir kayma hissi var.
<laughs> Şu sese bakar mısın abi ya?
Hamdi ayağına sağlık ya. Vallahi kulaklarımızın pasını sildin. Maca sahnesi gibi oldu.
Aynen. Aynen aynen.
Değil mi? Tam da böyle virajlı güzel bir yoldayız.
Zaten araç kovalamaca sahnesiyle girmese de bir kaçma sahnesiyle giriyor diziye.
Öyle mi?
Evet, birinci bölümde bu Behiç Türkcan'ı işte 3 cinayet vardı meşhur. Herkes bilir izleyenlerden. O Behiç Türkcan cinayetinde Çakır'ı güya kendi adamları çeviriyordu. Bir sahte polis çevirmesi olayı vardı. Behiç'i paketleyip hemen arabayla kaçıyorlardı.
Süper. Ben çok bilmiyorum.
Aynen.
Yurt dışındaydım o sırada.
Aynen, evet.
İşte bu arabanın rol aldığı sıralarda.
Ve de bayağı gidiyoruz yine güzel güzel.
Ay, gidiyoruz evet.
<laughs>
<laughs> Hamdi abi ayağına sağlık.
Ve de araç uzun olmasına rağmen gerçekten o sportifliği korumuş ya Hamdi, değil mi?
Evet.
Hissediyor musun sen de böyle? Bir sürü araba kullanıyorsun işte ve bu sportifliği araç uzun limuzin bir model olmasına rağmen veriyor yani. İşte ve BMW'nin de burada bir farkı var. Çok önemli.
Aynen, aynen öyle. Katılıyorum evet abi. Araç zaten 98 model olmasına rağmen 134 binde ve kapalı garajda kalıyor. Üstüne üstlük üzerinde branda var.
Süper söyledim. Ben onları atlamıştım şimdi.
Evet.
O da güzel. Zaten arabanın içi pırıl pırıl. Dediğim gibi önde gösterdim.
Ha, aynen.
Deriler çok güzel. Buralar bile derili. İşte mesela burada kumandalarımız mevcut. Telefon, koltuk kumandaları, radyo, işte klima sistemi. Şurası upuzun bir yer zaten. Konsol inanılmaz güzel duruyor. Koltuklar zaten 7 serisinin bayılırım. Bana sorarsan işte 140 kasa denge olan diyelim. Ondan daha böyle rahat koltuklar. Daha çok hoşuma gidiyor. Kapı işleri desen çok güzel. Şu kapının uzunluğu, şu bölmenin böyle upuzun oluşu falan.
<laughs> Ya evet. Ya zaten bu bölmenin de dizide işte ilk gözüktüğü kısım var.
Bunlar çok güzel detaylar yani.
Yine izleyicilerimizden Kurtlar Vadisi'ni izleyen varsa bilir. Çakır'ın çocuklarla top oynadığı meşhur bir sahne var. Orada geri gelme durumu var. Geri gelme sahnesi var.
Doğru.
Geri gelirken şu iki kapı arasındaki mesafe gösteriyor. Zaten o an bittim ben bu arabaya.
Dedim bu ne ya böyle, değil mi?
Evet dedim, bu ne ya dedim. İşte sonra arabanın içindeyiz.
Mesela kasisten geçiyoruz. Ben kasis fetişistiyim biliyorsun. Tatlı tatlı geçtik. <laughs> Bütün testlerde Hamdi ben kasis de kasis derim. Millet bana o adı taktı ya. Kasis bir tane daha geliyor. Bu arabayla da kasis testi yapılır yani, değil mi? Baksana.
<laughs> Aynen tam.
Aa, <laughs> harika vallahi ya.
Ya
Müthiş zevk aldım bu arabadan.
senin o Turgut Özal'ın 750'siyle nasıl abi sence?
750'sinden çok daha iyi tabii. O sonuçta E30 2 kasa ve de o araçta zırhlı.
Evet.
Zırhlı olduğu zaman aracın bu gidiş dinamisi acayip sen de hissediyorsun. Niye? O kadar yük arabanın üstüne dönüşlerde bir ağırlık oluyor. Ama mesela bunda o şekilde bir olay yok. Bu bildiğin ben o E38 740 testinde gibi kendimi şu anda böyle o arabanın çok daha uzun diz mesafe sahip bir araca binmiş gibi hissediyorum. Daha lüksüne. Yani onu güzel korumuşlar dediğim gibi. Yani bir E38 aynı sportiflik, daha fazla konfor diyelim yani. <laughs> Şöyle yapalım. Bize güzel bu dizi araçlarına tanıdıklarını ayarla. Bir yeni bir serimiz olsun.
Evet.
Güzel olur. Ünlü arabalar serisi. Böyle dizilerde kendini göstermiş arabaları çekip götürelim diyorum. Ne dersin?
İyi olur Ethem abi, ben de
Instagram adresini de söyle bize. Çok güzel. Bu L7'ler konusunda güzel bir şekilde tutuyor. Onu da takip edin arkadaşlar. Neydi?
Hasan YGT 78, Hasan Yiğit ismim, kullanıcı adım Hasan YGT 78.
Burada bakın. Onu da verelim hemen.
Evet.
Yukarıda yazıyor arkadaşlar.
Mesela işte benim bu aracı ne kadar ilgi duyduğumu veyahut da araç konusunda ne kadar yani az çok bilgili olduğumu bütün herkes biliyor. Çevremde olsun, şeyde olsun çekim yapabilir miyiz diye ricada bulundular. Ama ben bir tek yani gerçekten 8 silindir sayfasını sevdiğim için, seni sevdiğim için ilk defa sana evet dedim, sana okey dedim.
Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yani bu kıyağını unutmayacağız.
Ya işte
<laughs> Aracın sahibi beyefendinin de gerçekten ben buradan özellikle teşekkür ediyorum kendisine. Yani böyle bir fırsat bir daha ele geçmezdi, bize tanıdı. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Evet arkadaşlar, umarız 34 TK 053 BMW L7 testimizde beğenmişsinizdir. Bizi de izlediğiniz için teşekkür ederiz.